Kaydı başlattık. Kayıt işlemi başladı. Bak bu sefer yakaladım. Geçen videoda kayıt işlemini başlatmamıştım. Videonun sonunda kaydı sonlandırayım diye bastım. Bir baktım yukarıda kayıt işlemi başladı yazıyor. Başladı yazıyor. Allah dedim ya, yanlış yaptım dedim. Moralim bozuldu falan. Meğersem videoyu kayda almamıştım. Ama bu sefer aynı hatayı yapmıyorum. Önümde bir direksiyon var. Hafiften gözüküyor olabilir kameraya. ETS2 videosu çekeceğim için çıkartmaya üşendim. Klavyeyi de böyle kucağıma aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kucağımda oynuyorum klavyemle de. GTA 5'i ilk defa klavye kucağımdayken oynayacağım. İnşallah zorlanmayız. Arabayı modifiyeye sokalım. Bugünkü şanslı arabamız da bu Amerikan arabası. Biliyorsunuz ki bu araba güzel olmazsa bunu satıp yerine yeni kasa muhteşem tertemiz bir Porsche alacağız arkadaşlar. Bize zaten zengin arabası gider. Porsche falan gider. Böyle eski Amerikan arabaları hastasına bildiğiniz gibi. Biz hastası değiliz yani. O yüzden çok önemli değil bizim için bu tarz şeyler. Modifiye edeceğim bakalım. Hoşuma giderse kalır, kalmazsa gider kardeşim. Bizde böyle yani. İşinize geliyorsa, işinize gelmiyorsa da defolun gidin lan. Sizinle mi uğraşacağım? Zaten bizim derdimiz başımızdan aşkın birader. Gelip bir de böyle saçma sapan işlerle uğraştırırlarsa ben gerilirim, anlatabiliyor muyum? Intercooler'ları çift fan takalım. Zaten içeriden gözükmüyor. Egzozlara bakalım. Bunda da var mı kalpli malpli? Yok. Yanlara veriyor. Arkadan var. Yani çok da böyle bir farklı değişik bir havası yok arabanın. Hala strat ne alaka? Klasik bildiğimiz araba işte şu anda. Hiçbir özelliği yok şu anda benim gözümde. Hiçbir özelliği olmayan boş sıradan bir araba şu anda bu arkadaşlar. Harbi diyorum sizlere. Gereksiz bir araç şu anda bu. Neden var? Ne bakalım neler ekleyebiliyoruz? Çok merak ediyorum. Harbiden neler var? Neler ekliyoruz? Ne yapacağız? Bir fikrim yok. Şu anda hiç gözüm tutmadı bu arabayı. Ben bunu satarım abi çıkınca. Haberiniz olsun. Sekonderi takalım bari. Hani bir değişiklik olsun. Bir arabaya renk falan katarız belki. Koltukları her zamanki gibi şu kırmızılardan takayım. Niyeyse çok hoşuma gidiyor. Direksiyonu da ellemiyorum hadi. Bunda full roll cage takalım. Işıkları xenon yapalım. Neonlarımızı takalım. Kırmızı koyalım direkt bir tane neon. Yani çok önemli değil buradaki modifiyeler. Livery'e gelecek olursak şimdi. Bu ne abi? Bu ne böyle çocuk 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 şeyler ya. Böyle araba mı olur ya? Paslı maslı bir şeyler var. Bak beyaz çizgi ve black çizgi. Şimdi black çizgi alıp sarı yaptığımız zaman bir Transformers'a çeviririz bunu buradan. O zaman güzel olabilir belki, anlatabiliyor muyum? Şimdi bir dakika, onları denememiz lazım. Araç o zaman güzel bir renk alabilir. Ben bunu buradan sarıya götürürsem ne olur? Şöyle aracımızı sarı yaparsak. Bak şimdi güzelleşmeye başladı işte her şey. Buradan sonra her şey güzel olabilir. Burada bunu mat siyah yaparsak ne olur? Çok kara oluyor. Beyaz da olmuyor. İkinci rengini böyle biraz daha koyulaştırırsak nasıl olur? Değişik bir renk oluyor. Sarı yapalım bence bunu da, mat olsun ama orası. İkinci rengini çok ellemeyelim. İç rengini de aracın bence siyah bırakalım. Zaten sarı detaylarıyla gayet hoş duruyor araba. Bunu da açık bir renk yapalım. Yok, Crew logosu saçma duruyor. Bu ne abi? Vent. Arabaya yan tarafına havalandırma kanalı. Spoilerları, bayağı spoiler var. Karulu bir şey varsa onu takardık. Yalnız şimdi ne yalan söyleyeyim, modifiyesi hoşuma gitti ya. Biz hangi arabayı satacağız ya? Biz daha Porsche alacağız abi. Bizi biraz düşünün, gözünüzü seveyim ya. Ne demek dominatör? Lan biz dominatör istemiyoruz. Biz Fukaru istiyoruz. Fukaru. Bize Fukaru verin. Biz Fukaru arabası yapıyoruz. Fukaru. Jantlar Uf abi sen ne diyorsun ya? Deli manyak bir şey oldu lan bu. Abi sen ne diyorsun ya? Biz bu arabayı satmayız arkadaşlar. Ben onu baştan söyleyeyim. Arabayı satma planları şu anda suya düştü. Yani beklediğimden güzel oldu. O yüzden ben bu arabayı satmam. Ama ve lakin bakalım ne yapacağız onu da bilmiyorum. Siyah sarı bayağı güzel oldu. Bir sonraki araba mavi olur mu? Porsche mavi gider mi bilmiyorum ama yani bu araba bayağı hoş oldu lan. Ben bunu satmam. Baksanız arkadaşlar bayağı iyi oldu bu araba. Hay anasını. Ben bu kadar beklemiyordum. Sarı siyah çizgileriyle beraber çok tatlı oldu. Bu arabamızın da modifiyesi bu şekildeydi. Bakalım Porsche artık bir yerden bir şey yapıp satacağız. Onu da hep beraber karar vereceğiz işte artık. Yani ben karar vereceğim de siz de muhtemelen bana hak vereceksinizdir. Çünkü gereksiz bir arabayı satacağım. Bakın bu solumdaki de dominatör, bendeki de dominatör. Sadece farklı kasaları. İkimiz de dominatörüz sanırım. Neyse videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda farklı GTA videolarında görüşmek üzere. Son bir arabamız kaldı modifiye edecek. Ondan sonra eski videolara geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Kısalı uzunlu karışık eğlenceli videolara geri dönüş yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Hello, this is